Şimdi kalkıp da kötülük ettiğimi söylesinler bakalım bana. <laughs> Kurnazlıktan uzak, basbayağı akla yatan bir öğüt verdim ona. Mağripli'nin aklını çelmek için de en çıkar yol bu değil mi? Böyle masum bir istekle gidildi mi, Desdemona'yı kazanmak çok daha kestirme. Desdemona, hava, su, ateş ve toprak kadar verimli ve cömert bir doğaya sahiptir. Mağripli'ye her istediğini yaptırabilir. Bu uğurda ona dinini bile inkar ettirebilir. Otello'nun ruhu zincirlidir Desdemona'nın aşkına. Desdemona bir tanrıça gibi onun zayıflayan iradesini yapıp bozabilir. Onu yoğurup dilediği biçime sokabilir. Neden kötü oluyorum öyleyse? İşleri sokmadım mı Cassio'nun çıkarına uygun bir yola? Cehennemin dini imanı işte böyle en kara günahları işletecekleri zaman şeytanlar bunu önce sevap diye yutturmaya kalkarlar. Tıpkı benim yaptığım gibi. <laughs> Bu saf alık şimdi kalkıp Desdemona'ya gidecek. Kendisi için ondan Mağripli'ye yalvarmasını isteyecek. Ben de o sırada Mağripli'nin kulağına zehrimi akıtırım. Karısının Cassio'ya cinsel bir çekim duyduğunu, Cassio'ya yaranmak için böyle yalvardığını anlatırım. Böylece karısının erdemlerine olan inancını Mağripli'nin gözünden silerim. Desdemona'nın o kar beyaz namusunu katran kuyusuna çeviririm. Desdemona'nın yufka yüreğinden öyle bir ağ örerim ki teker teker yakalanır hepsi.